Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün iki yüz yetmiş üçüncü bölüm ile karşınızdayım. İlk seksen bölüm dışındaki tüm bölümler kanalımızda var arkadaşlar. O bölümleri de izleyip o sitelerin çoğundan da deneme bonusu alabilirsiniz. Bugün bir tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitemiz spor için bonus alacaksanız yüz free bet, kazino için bonus alacaksanız da yüz free spin veriyor. Sitenin güncel adresi iki. Kazino için yüz free spin kullanacaksanız bu yüz free spin'i Pragmatic Play, Sweet Bonanza, Gate of Olympus ve Starlight Princess slot oyununa veriyorlar. Spin değeri de bir T L. Spinlerden gelen kazancın on katı kadar bir çevrim şartı varmış. Çevrimi yapınca da yüz T L yatırım şartı var. Yatırımı yapınca da bir katı ana para çevrimi yapmanız lazım. Deneme bonusuyla maksimum beş yüz T L çekebilirsiniz. yüz free bet'i seçerseniz de iki maç üç oran toplamda altı katı çevrim yapmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Maksimum yine beş yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Çekimden önce de yine yüz T L yatırım şartı varmış. Yatırımınızı da bir otuzdan bir kere çevirmeniz lazımmış eğer sporda çevirecekseniz. Bonusu nasıl alacaksınız hızlıdan onu anlatayım. İlk önce üye olunca mailinize bir hesap aktivasyon maili geliyor arkadaşlar. O mailin içinde bir link var. O linke tıklayıp üyeliğinizi aktif ediyorsunuz. Daha sonra hesabınıza giriş yapıp sağ üstteki hesabım kısmına giriyorsunuz. Ardından bonuslar kısmına giriyorsunuz. Daha sonra açılan sayfadan teklifler kısmını göreceksiniz arkadaşlar. Ona geçiyorsunuz. Sonrasında istediğiniz bonusu seçip talebinizi iletiyorsunuz. Siteye referans değilim. Site çok merdiven altı site gibi duruyor arkadaşlar. Çekim yapanlar yorumlara yazsın. Çekim yapmak için yatırım yapmayı düşünüp tedirgin olanlar da yorumlarda çekim yapan kişilerin olup olmadığını kontrol edip o şekilde yatırım yapabilir arkadaşlar. Daha yeni yatırım şartsız deneme bonusu veren siteler görmek istiyorsanız bunu beğeniler ile bize gösterin arkadaşlar. Daha güzel siteler görmek istiyorsanız beğeni atmanız gerekiyor dostlarım. Siz beğeneceksiniz ki bizim de bu videoları yapmamızda bir amaç olsun. Sonuç itibariyle bu videoları ücretsiz olarak size sunuyoruz. Bu kanalın tek bir ücreti var, o da beğeni. Hiç kimsenin beğenmediği bir şeyi de kimse yapmak istemez haliyle. Siz beğeni atmadığınızda biz de video yapmak istemiyoruz doğal olarak arkadaşlar. Bugünkü sitenin adı Salamis Bahis. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.